Z kuşağı çatışması.
Z kuşağı çatışması. Kıyma bana huysuz.
Yedim seni uzun.
Küçükken bilgisayarda oynamayı en sevdiğin oyun.
G T A Vice City.
Benim G T A San Andreas.
Uuu. Ama benimkinin bir tık daha iyi bir özelliği var.
Kırdık. Ne?
G T A Türk olması.
<laughs> Tabii Verjet diye şey mi? Fenerbahçe Trabzon forması.
<laughs> Evet. Kumdan kaleye motosikletle gittim. <laughs> Çocukluğunu sallayan şarkı.
Tüm dünyayı sallayan bir şarkı bu. Gangnam Style.
Allah Allah.
Şunları yapmadık ya. Az yapmadık şunları.
Çocukluğumu part part sallayan bir adam var yani. Bir şarkısıyla da değil.
<laughs> Kim?
İsmail Y K.
Aa doğru.
Kuddur kuddur baby. Bomba bomba nokta com. Bas gaza aşkım bas gaza. Facebook. Beşi hatırlayamadım. Yorumlarda yazın. Çocukluğunda en sevdiğin yarışma programı.
Hmm, ben çok izlemiyordum yarışma programı da. Cartoon Network.
Wipeout. Kırmızı toplar. Boks makinesi, çamur. O dönen şeyin üstünden atlamak. Bir gün çok zengin olursam ilk yapacağım iştir. Öyle bir sistem kurup bütün gün oynayacağım orada.